Arkadaşlar, bugün Mortal Kombat oynuyoruz. Size çok dediğiniz biliyorum. Arkadaşlar, Mortal Kombat eskiden ben oynadım. Bazen acayip baktı, oyundan atıyordu. Hiçbir şey de yapmıyor, yapamıyorduk ama şu anda efsanenin efsane güncellemeleri getirmişler. Daha fazla Mortal Kombat istiyorsanız ha 4 vs 4'ün 6. bölümünü de attık. Didin hemen yorumlarda hemen didin. YouTube kanalıma basın. O da bakın, like atmayı unutmayın. 5 like gelirse çarşamba yarın ananı arkadaşlar Ru sesi, hadi Ru çık. Oo ya, of ya. Sarsıldık arkadaşlar. Şanssız bir şey derdi yani. Şimdi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri acayip seviyorum. Şimdi Muhammed bana bir yerden ne göstermişti? Buraya bastığımızda nerede reklam izliyordu? Yani reklam izlemeklerimiz yok. Kana çıkardı bize. 7 seviye oldu yani. Şimdi diyelim bu moda. Abi ben bu modu çok seviyorum. Şimdi 3 battle yapıyorum ve sizin için Mortal Kombat'ı, daha fazla Mortal Kombat istiyorsanız yani daha fazla Mortal Kombat istiyorsanız aşağıdan like atın, kanalıma abone olmayı unutmayın ve de başlatıyorum bro. Başlatıyorum arkadaşlar. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, like at. Bu kanalı artık bir 30 32 abone yapalım ve 30 abone yapalım diyorum. Daha fazlası gelecek. Grafikler şu anda efsane, kasma falan yok. Ota yaptım FPS'i. Arkadaşlar 60 FPS yapınca kasıyor bakın. Ha? Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Tek attım arkadaşlar. Bakın abinin tek ananı yap. Gel lan. Sana hayırdır hala. Burada abi var ha. Hayırdır lan sana. Ha? Biraz şu bloklu gibi oynamayın oğlum ananı. No no no. Kanı yap. Hayır.
Hadi. Vurdu ve hadi 72 canı kaldı ve hayır. Bir tane koyduk lan, adamsın lan sen. Ya niye kasıyor ya? Muhammed yaptıracağım arkadaşlar yani. Böyle kasıyor yani. Telefonda da kasma şeyi yok yani. Victor'unu aldık arkadaşlar. Bir şeyimizdi. Çok 10 dakikalık bir video olacak. Ay takas yerlerinde gelmiş. İkinci bataryamızı oynayacağız biz. Yani oyuna girmeye çalışıyorum yani. Brawl Stars gelecek 3. bölümü de Clash Royale gelecek yarın. Nasıl yapacağız diye diyeceksiniz. Yarın hemen hemen ilk teneffüste yapacağım hemen. Of. Karakteri ama bu karakteri bir knockout edelim. Romel mi? Sen kimsin lan? Hayır. Arkadaşlar. Canını azaltalım hemen diyecek. Ya bir gücünü doldurmayın abicim. Ananı satayım. Kamerayı. Ya kanalı ha. Bak bak bir can bile. Lan sen benim kanımı aldın. Bu kadar basit arkadaşlar yani. Bir de size şey yaptım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi atacağım. İyiyeceksiniz yani. Muhammed havasına da buradan Sevgilimi yolluyorum. Adamsın sen. Daha like atın, abone olmayı unutmayın. Anladınız mı? Oyun acayip iyi oldu. Bana Zu çıkmadı. Ona çok üzüldüm. Üçüncü battle 6 seviye ve bak bizim 10 seviye, 8 10 seviye adamın, yani 10 seviyeden aşağı yok, bizim tek Kano var. Yani like atın, abone olmayı unutmayın. 5 like bu da bak. Bu serinin devamı için 3 like yapıştırın. 3 like yapıştırın yani. Daha fazla gelsin. Arkadaşlar ve fight'ımızı da ve ilk maç başladı. Lan oğlum sen bana fatality yapacağım lan sana, dur bir. Evet hala bakın. Bakın burada kılıç vuruyor ya, daha avantajlı. Bakın arkadaşlar, dur bir. Kanı yalarım bak. Şimdi bak iyice bak. Ya bir kere de kasma ya. Fatality yapmanın artık. Kimsin beni? Ya nasıl yapıyorduk abicim onu ya? Ya niye kasıyor? Tabii artık ya. Like atın yani, çok iyi gelmiş bak, videonun devamı da gelecek. Kano 9 seviye, 10 seviye, 10 seviye. Knockout yaptık. Arkadaşlar bu montal paraları ne işimize yarıyor onu bir yazın yorumlara. Şimdi reklam yiyeceğim açık.
Kanal yapacağım yani, hepsini alacağım yani. Fight. Video 10 dakika 10 milyon. İşte bu maçtan sonra sizlerle vedalaşacağım. İyi bir oyun çıkardık. Nereden baksanız. Yani neden kaçıyorum anlayamadım valla. Reklam basit veriyor zaten oyun acı. Ha. Lan beleş bir karakter versen ha? 200 konis. Ya 5 konis ne ya? Oğlum bu ne işe yarıyor yani? Kırılsa bunlar beni pançık punçuk eder. Yani size çok seviyorum. Daha fazla gelmesi istiyorsanız like atın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyunun siz de bağımlısı olacaksınız. Hem arkadaşlar mesela size böyle bir karakter çıktı ya. Edit, bak buradan edit tam yapıyorsunuz mesela, bak gösteriyorum yani. Mesela bak bu adamın yerine bak mesela bak. Böyle yapıp da kart alabilir yani, burada free dediğinizde kart alabileceğim. Ben de bunu bir arkadaşımdan öğrendim. Evet. Onun da Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda sevdiğiniz oyun varsa ya da bilmem abi de bak böyle diyebilirsiniz, yok. Abi eski PUBG Mobile şeyine dön. Arkadaşlar artık PUBG Mobile can sıkıntısı olmaya başladı. Ama sizin için çekerim. Herhalde 10 bölüm kadar, 10 bölüm herhalde şey istiyorsunuz yani. 10. bölümde yapacağım ama bu sefer gerçek final yapacağım. Siz o zaman PUBG'nin şerefine de 5 like atın. 8 like bakalım 8 like kim atabilecek. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Sağlıklı dünya. Yine Covid çıktı. Evden yine çıkmayın. Çıkın ama öyle ara sıra çıkın hadi. Görüşürüz ve bay bay.